Raporumuzda değerlendirme ve çözüm bölümünde açıkladığımız 10 maddelik çözüm önerilerimizi kamuoyuyla sizlerle paylaşmak istiyorum. 1. Gençliğimizin içine düştüğü girdabın sebebi olan ve İslam'ı dogmatik bir din olarak gösteren, tarihimizi ve kültürümüzü tahkir eden, batılı ideolojiler ekseninde hazırlanmış eğitim müfredatı kaldırılmalıdır. Yerine İslam akidesi üzerine inşa edilmiş, yüksek fikirlerle donatılmış İslâmi eğitim müfredatı yürürlüğe konmalıdır. 2. Gençleri ifsad eden karma eğitim metodu terk edilerek icat, keşif ve gerçek anlamda insanlığa faydalı olacak bilimi önceleyen İslâmi eğitim modeline geçilmelidir. 3. Batılıların çürümüş değer yargılarına dayanan, onlardan ithal edilerek yürürlüğe sokulmuş, suç ve suçlu üretmekten başka bir şeye yaramayan, hiç kimsenin güven duymadığı yargı ve ceza sistemi kaldırılmalıdır. İslam akidesi ve ahkamına aykırı davranışlar olarak tanımlanması gereken suçun henüz oluşmadan önce önlenmesi, suç içeren davranışların gayrimeşru kabul edilmesi ve suç üreten unsurların ortadan kaldırılması amacıyla suçu daha oluşmadan önlemek gerekmektedir. Allah Azze ve Celle tarafından indirilmiş, kamil bir şekilde uygulandığı tüm zamanlarda mutlak bir adalet ve güven ortamı sağlamış, güçlü, zayıf, zengin, fakir, yönetici ya da halk arasında hiçbir ayrım gözetmeyen İslam'ın yargı ve ukubet sistemi tatbik edilmelidir. 4. Toplumda inançsızlığı ve sapkınlığı yayan, İslami değerlere ve hükümlere saldıran, başta gençler olmak üzere toplumu gayri İslami düşüncelere sevk eden ateizm, deizm, feminizm esaslı kuruluş, dernek, şahıs ya da oluşumların faaliyetleri yasaklanmalıdır. 5. Cinsiyet eşitliği adı altında okullarda ve tüm sosyal alanlarda yürütülen her türlü faaliyete derhal son verilmeli, LGBT ve benzeri isimler altında yeryüzünün en ifsad edici münkerlerine karşı topyekün bir mücadele başlatılmalıdır. 6. CEDAW 6284 sayılı kanun gibi sözleşme ve yasaların uygulanması suretiyle kadının beyanı esastır ilkesine dayanarak verilen haksız kararlara muhatap olanların Allah rızasına uygun yaşamak ve harama düşmemek için 18 yaş altında evlenen binlerce erken evlilik mağdurunun, ömür boyu nafaka ödemek zorunda bırakılanların ve ceza alan insanların sorunları çözülmeli, cezaevlerinde olanlar derhal serbest bırakılmalıdır. 7. İçki, zina, kumar, uyuşturucu gibi tüm haramlar yasaklanmalı ve bu cürümlere yönelik şer'i hükümlerde belirtilen cezalar yürürlüğe konulmalıdır. 8. Batılıların başta kadınlar ve gençler olmak üzere İslâmi aile yapısını yıkmaya yönelik tüm bozguncu fikir, kanun ve projeleri ortadan kaldırılmalıdır. 9. İslam'ın kadın muhafaza edilmesi gereken bir emanet ve namustur Aile İslam'ın koruma altına aldığı bir kaledir şeklindeki şiarları yeniden tek ölçü olarak kabul edilmeli. Aile huzuru ve saadetini tesis edecek İslam içtimai nizamı acilen yürürlüğe konulmalıdır. 10. Her türlü sapkın fikir, kötülük ve münkerlerin yayılma ortamı haline gelen yazılı, işitsel, görsel ve sosyal medya mecraları yıkıcı ve ifsad edici etkilerden arındırılmalı. İslam'ın iyiliği emredip kötülükten men etme misyon ve sorumluluğuna hizmet edecek bir formatta tekrardan yapılandırılmalıdır. Bu saydığımız öneriler muhakkak uygulamaya konulduğunda elbette sorunları topyekün, köklü bir şekilde bitirmeyecektir. Ancak toplumsal etkileri, toplumsal zararlarını azaltacak.